Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Defne TOPCU, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber saçma bir balık ol oyunu oynuyoruz. O zaman hiç uzatmadan başlayalım. Önümüze bir tane parkurlar gelecek ve biz onları aşmaya çalışacağız. Tabii ki de fanusumuz kırılmadan yapmaya çalışacağız. Eğer kırılırsa maalesef kaybederiz arkadaşlar. O zaman başlayalım mı? Ben böyle parkurlarda hiç iyi değilim mesela. Stresli. Mesela yavaş yavaş. Çok hızlıyım, çok hızlıyım. Bob. Kayıp balık Memo oldum arkadaşlar ben şimdi. Kesinlikle bir kayıp balık Memo'yum. Azem yazıyor üstünde. Neden acaba hala çıkıyor? Okay. Hop. Neden acaba ya çıkamıyorum? Zıplamak için uzaya durdum. Ay arkadaşlar ne oldu? Ay. Zıplamak için bas. Zıplamak için nereye basacağım ya ben? Şimdi ben böyle yapacağım. Hop mu yapacağım? Nasıl izleyeceğim ben o zaman? He, anladım. Anladım ya. Anladım ya ben. Anladım sanırım. Bob. Bob. Zıpladım işte. Bakayım bir. Şimdi. Ha, anladım tamam. Şimdi anladım. Tamam şimdi anladım. Ben şimdi hem 3 tuşa ben birden nasıl basayım? Şimdi 3 tuşa birden basmaya çalışacağım. 3 tuşa birden basmaya çalışacağım. 3 tuşa birden basmaya. Aa. Ben 3 tuşa birden basamam. Bende o yetenek yok. Ay 3 tuşla ben nasıl basacağım be? <laughs> 3 tuşla ben basamam. Ve arkadaşlar yanımda annem de var. Anne bana yardım eder misin?
Merhaba Defneciğim.
Zıplamaya.
Ha?
Nasıl zıplayacağımı da çözemedim pek. Anne. Onu ben de biliyorum herhalde.
Bilmiyorum. Ben de Defne.
Şöyle ben bak şöyle yapıyorsun tamam mı? Herhalde. Böyle geliyorsun. Böyle yapıyorsun.
Aa, yaptın.
Hayır, o ben değilim. O ben değilim.
Zıplamak için bas diyor. Zıplamak için bas diyor.
Böyle mi?
Hoplayamıyorum.
Dört bu. Bas. Nereye bas diyor ama?
Hopluyorum biraz. Aa, hopladım ama öleceğim. Yanlış yere hopladım.
Nereye hoplayacaktın?
Denize hoplayacaktım.
Tam gez işte oraları Defne. Öldün Defne.
Anladım. Tam anladım. Tam ya rastgele yaptım. Rastgele yaptığım bir şeyde şey oldu. Onu da yanlış yaptım.
Arkadaşlar ben de oyunu hiç daha önce oynamadığım için bilmiyorum. İlk önce oynamak gerekiyor demek ki.
Tamam, şimdi çözdüm işi.
Neyse, profesyonelleşme adımını atmış oldun Defne. Şimdi atlarsın.
Nidah. Nidah var yanımda arkadaşlar.
<laughs>
Oradan gidersen ölürsün. Buradan gideceksin. Tamam bak, bu fanus kırıldı. Şimdi ben iki tuşa aynı anda çok basamam. Yani şimdi böyle yapacağım, tamam mı? Ben böyle yapacağım, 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 yapacağım. Ama yukarı bakman gerek senin mesela şöyle. Olacak, sonra basacağım, basacağım, zıplayayım, basacağım. <gasps> Öyle yaptım. Hayır, yanlış yere atlıyorsun sen. Neden öyle yapıyorsun? Neden yanlış yere atlıyor?
Bu sefer yapacaksın Defne.
Dur ya, neden olmuyor acaba? Dur şöyle yapacağım bak. Bir saniye. Şöyle bakıp yapacağım. Çünkü hep arka yatıyor ya. Bop yapacağım. Atladım, atladım. Atladım mı gerçekten?
Evet.
Atladım.
Defne bu balığa benzemiyor mu?
Kayıp balık Memo. Bence.
Arkadaşlar bizim ablamızın odasında buna benzer bir tane balığımız var.
Aa, aynısı Japon balığı.
Aynısı olabilir yani, evet.
Japon balığı değil mi bu zaten?
Evet evet.
Şimdi gene atlamamız lazım.
Hadi bakalım.
Şuradan böyle bak. Şöyle yapacağız. Böyle yapacağız.
Heyecanla bekliyorum Defne.
Buradan böyle yapacağız. Böyle yapacağız. Sonra atlayacağız. Atladım mı acaba?
Oo, atladı.
Atlayamadım. Atlayamadım anne.
Nereye atlayacaksın ki? Orada atlanacak bir yer yok ki.
Hayır anne. Bak buraya atlayacağım. Sonra bu fanusu alacağım.
Hı.
Anladın mı?
Tamam.
Şöyle. Sonra öyle. Sonra böyle. Allah'ım inşallah olmadı. Nasıl olacak o zaman? Şimdi şöyle yapacağım. Biraz uzağa gidip yapacağım şimdi. Bu bakalım yapabilecek mi? Bakayım. Bop yaptım. Olmuyor. Bu hızlandırıyor. Şimdi aşağı bakmam lazım. Aşağı bakacağım. Böyle gideceğim. Böyle gideceğim. Bastım. Yaptım galiba ama çok gibi zıpladım. Ya fanus alamayacağım ya. Nereye zıpladım ben? Hemen dönmem lazım.
<laughs> Anne.
Ne yapayım Defne, ben hiç bilmiyorum. <laughs> Bir kez daha dene, olmadı.
Annem.
Oyunu bence bitir. Başka bir oyuna geç Defne.
Tamam, şimdi deneyeceğim ama çok zevkli oyun. Oyun çok zevkli ama yapamıyorum.
Biliyorsun arkadaşlar, benim hayatta beceremediğim şey nedir Defne?
Nedir?
Bilgisayar oyunları. Bu konuda sıfır yetenekliyim ben. O yüzden Defne'ye şu anda hiçbir konuda yardımcı olamam.
Aa, tekte yaptım.
Hı?
Hayır, bunu tosladım, dur. Bir tane daha yapacağım. Toslamamam lazım ya.
Tısladın mı?
Toslamamam lazım dedim.
Ha, ben de anlıyorum tısladım. Hadi bakalım.
Şöyle hızımı alacağım.
Hadi. Ediyoruz Defne.
Alacağım, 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 alacağım. Sonra burada basmaya başlayacağım. Hop yapacağım. Hadi be. Zıp. Devam et, devam et, devam et.
İstediğin şekilde oynayamıyorsan bence bitir. Başka bir oyuna başla.
Tamam. O zaman arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı, yorum yazmayı, istek yazmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.